Arkadaşlar iyi geceler. Gece çünkü. Böyle bir vlog açılışı yapacağım. Saçma. Çünkü yani gördüğünüz üzere bakın size de göstereyim. Dizimin üstünde gidiyorum şu an. Kitaplığım gitti. Çünkü yenisi gelecek ve hani ortalık o kadar alakasız ve yani saçma ki size göstermek istedim. Kitaplığın yerleştirilmesini çekmeden böyle. Arkadaşlar kitaplık geldi. Şöyle ben 4 raf istemiştim de 5 raf olmuş. Arkası da şöyle sunta mı deniyor buna? Bunlar MDF imiş. Yeni öğreniyorum işte dayanıklı olsun diye. Aşağıda şöyle minik bir çekmecesi var. Ben size kendi istediğim modeli de eklerim videonun yanına. Ancak bu kadar oldu işte. Bence güzel. Şimdi sileceğim. Yerleştirirken çekerim. Silerken değil. Çünkü sabitleyecek yer yok. Bakın şöyle göstereyim. Yani ortalık 56 arkadaşlar.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we
Şimdi burayı düzenliyorum da aklıma bir şey geldi. Söyleyeceğim birazdan size de. Arkadaşlar şimdi videoyu doğru bir şekilde açayım artık. Yine bayağı zaman geçti. Dün kitaplığı düzenlerken dedim ya hani aklıma bir şey geldi diye. Şöyle fazla kitaplar var. Bu video için sadece şunları ayırdım. Şöyle Kumarbaz, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu, Zaman Makinesi, Görünmez Adam, İki Şehrin Hikayesi, bir de Ölü Canlar. Bunları şey dedim, çekiliş yapalım ama nasıl bir çekiliş? Video başlığına yazmayacağım. Buraya kadar izlediyseniz kısa bir süre eğer yorumlara yazın, 3 kişiye göndereyim diyorum. İlk yazan, ikinci yazan, işte üçüncü yazan, ben zaten görebiliyorum onu. Yanında da şöyle bir çantam var. İçinde böyle hijyen için bir şeyler stokluyorum. Seviyorum öyle şeyleri. Şunlar değil de bunlar bende. Şunu açacağım mecburen. Şu artı olarak şunları ben kullanıyorum. Kullanılmamış tabii ki bunlar. Bunlar.
Şunları daha denemedim. Kefil değilim. Dove'unkileri kullanıyorum. Sadece şöyle bir sıkıntısı var. Bu sprey olan deodorantlarda da oluyor. Sürdükten bir süre sonra giymeniz gerekiyor beyazlamasın diye üstünüz. Bir de benim kullandığım birkaç makyaj malzemesi var. Bir dakika. Şunun gibi, işte şunun gibi falan. Bunlar açılmış tabii ki. Onların açılmamışlarını aldım bugün. Size göndereceğim kitapların yanında. Ay hastayım, biraz nefes nefese kalıyorum konuşurken. Bu arada şu bir primer makyaj altı için. Işıltılı. Ben sadece bunu şöyle sürüp denedim. Yani açılmış ama yüze falan kullanılmış değil. Bunu da göndereceğim. Eğer kabul ederseniz tabii ki. Şunun bende şöyle bir tonu var. Aynısını bulamadım ama çok güzel ışıltı veriyor. Şunun farklı tonunu bulamadım. Bulsam alacaktım. Biraz bordoya kaçıyor bendekinin aynısı. Şeyin bu arada bence bu Kiko'nun, şu da vardı, bundan da bulamadım. Kiko'nun Double Touch diye bir tane serisi var. Onu herhalde muadili diyeceğim. Bir de şu aslında şunun muadili mi diyeyim. Bundan artık üretmiyorlarmış. PH mi var içimde, işte vücut ısısına göre renk değiştiriyor. Aşırı güzel, bak şimdi. Açabilirsem. Yani doğal, böyle pembe değil direkt. Aşırı güzel. Artık bunu da deneyip bana söylersiniz. Ben kullanmadım. Kendime de alacağım sonra. Bu arada uygun fiyatlı. Bunlar öyle pahalı şeyler değil. İşte atıyorum bu 70. Diğerlerini hatırlamıyorum da. Sadece onu hatırlıyorum. Öyle dedim işte ya. Kabul ederseniz de hediye etmek istiyorum. Böyle. Bir de yeni kitaplar aldım. Onları göstereceğim. Kısa bir video olacak. Biraz çok kötü hastalandım. Bugün bir dışarı çıktım. Bunları alayım diye. Hani aklıma bir şey geldi dedim ya. Yanında bir şeyler olsun dedim. Öldüm sıcak ve soğuk. Tuhaf bir hava. Tadam. Tabii ki ayrıca bir dakika. Kendime de ne yaptım? Kitap aldım. Gratisten kendime bir şey almadım ama beni daha çok mutlu edebilecek bir alışveriş yaptım. Bunu siz de görmüşsünüzdür eminim. Yani benim gibi. İlla bu arada ben kitap bloğu takip etmiyorum da çok karşıma düşüyor tabii ki. Bunu gördüm. Çok güzel sıcak dediler. Öyle şeylere ihtiyacım var. Yani beni mutlu edecek. Artı olarak Dada'dan ben bir tane kitap okudum yakın zamanda. Travis diye. Mia yazarın ismi. Soy ismini unuttum şimdi. Yeni okudum daha. Bu da konu olarak bana onu hatırlattı. Beni böyle mutlu edecek. Böyle romantizme, böyle dramaya boğacak şeylere ihtiyacım var bazen. Sizin de oluyordur eminim. Bu arada D&R'da indirim var. Hani ikinci %50 indirimli ya. Onun ekstra 500'ü geçerse %10 indirim.
Şöyle Cumhuriyete doğru 52 hafta. Bu arada tarihçiyim ben, yani tarih öğretmeniyim. Utandım. Tarih kitaplarımı hediye ediyorum tabii ki. Ama yani çok az tarih kitabım varmış. Şimdi kitaplığı düzenlerken fark ettim. Sabahattin Ali'nin bende çok az eksik kitabı kaldı. Birisi de bu öykü kitap, roman, ne demek istersek artık bu öykü. Ay, bunları aldım işte böyle arkadaşlar. Ekstra ne söyleyebilirim? Söyleyebileceğim bir şey yok gerçekten. Çok yorgunum, ölüyorum. Çok kısa bir video olacak. Şöyle son kez size kitaplığımı gösterip <laughs> son haline öyle kapatacağım. Diğer video ay diyecektim. Allah mı söyletti? Diğer video için ayırdığım kitaplar var. Şu an 3 tane seri o da zaten. Onun dışında da ayırırım büyük ihtimalle. Ya şöyle bir şey var. Ben de hani şey gibi düşünmeyin, fazla değil de bu. Şöyle kitaplığı görüyorsunuz. Yaptım ya. Mesela klasiklerde bilinmeyen bir kadın mektubunu ayırdım ya, ya da kumarbazı. Uymuyor bu sıralamaya. Öyle takıntınız var mı bilmiyorum. Ben de bazen olabiliyor. Kütüphaneye verecektim. Tertemiz bu arada kitaplar. Dedim ki hani gerçekten kitap okumaya ihtiyacı olan ve bu kitapları işte okumamış olan varsa onlar okusun ki malum kitaplar çok pahalı. Unutmayın D&R'da <laughs> indirim var, reklam falan almadım bu arada. Onun dışında diğer ay diyorum hala. Bana hediye gelecek umarım gelirse yurt dışına. Size onları açacağım, göstereceğim. Fiyatlarına falan da bakalım. Onlardan ama gönderebileceğim bir şey yok. Doğum günüm var diğer ay. Orada kullanmayı düşünüyorum. Gömlek, pantolon falan öyle. Kitaplığımı gösteriyorum ve şimdiden sizi öpüyorum. Görüşürüz. Şöyle ortalık biraz dağınık tabii ki. Onları da toplayacağım. Bakın şu da benim kullandığım, yalan söylemiyorum ha. Ben de kullanıyorum. Bu çok güzel. Açmayacağım tabii ki. Bir de kitaplığımı gösteriyorum hemen. Bu rafı şöyle yapayım dedim. Fantastik bilim kurgu olsun. Onun dışında olanlar da olabilir ama. Yani mesela şu psikolojik gerilim. Şu üçü de aşağıya uyduramadım. Şurada Drakula var üstte. Şöyle alacakaranlık köşemize uyan yeşil bir mum. Bu altlığı yoktu, bunu koydum. Buraya tarih mi dersiniz, ne dersiniz? Ya bu utanç verici, şu tarih değil tabii ki. Bu kadar. Başka bir şey yok. Çoğunu da bu arada üniversitede okuduğum için. Şurası klasik ve benzeri, benzeri ve benzeri <laughs> türler. Şurası aşk kısmı. Şunun birincisi canım arkadaşım Esra'da kalmış. Ben <laughs> düzenlerken fark ettim. Şu seri devam ediyor. Efsane bu arada. Sina'yı okumadıysanız çok güzel bir seri. Şöyle Magnolia Parks beni sinir etti, kanser etti. Şurada ayırdığım diğer ay diyorum video için. Şurayı şöyle bir raf yaptım. Bu arada KPSS çalışmıyorum asla. Onlar eski. Burası da böyle ve sonra olarak konuşamadım. Şöyle bir raf. Bunu da bu arada bugün aldım. Şimdi kapatıyorum videoyu. Hoşça kalın. Görüşürüz.